Peygamberler Orta Doğu'da toplum önderleridirler.
Peygamberler Allah'ın elçileridir. Ey kara cahil!
Adına Resul demişlerdir. Onları anlamadan
Sen mi anlayacaksın?
önder olmak, toplumu sürüklemek çok zordur.
Sen terörizm ile peygamber ocağını karıştıran düpedüz din cahilisin.
Bu toplumları canlandırabilmek için biraz da peygamberce yöntemleri esas alacaksın.
Hadi oradan, peygamberliği terörizme alet etme.
Yanlış anlaşılmamalı. Ben kendim peygamber ilan etmiyorum.
Sen olsan olsan şeytanın elçisi olursun. Ki zaten öylesin.
Ama onların tarzına da çok dikkat ediyorum.
Peygamberlerin hal ve hareketleri Allah'tandır. Senin tarzın besbelli şeytandandır.
Başarılı olmak için bu şarttır.
Başarılı olmak için peygamberleri örnek almaya çalışmışsın ama hangi peygamber ümmetine kan dökün, kardeşi kardeşe düşürün diye hadis vermiştir. Hiçbir din terörizm ve bunun faaliyetlerini desteklemez ve benimsemez. Sen Türkiye'de şeytanın ordusunu kurdun. Din ve peygamberler hakkında hiçbir bilgisi olmayan bu kara cahil, şerefsiz, domuz nasıl olur da Kürtlere önderlik yapabilir? P K K'yı destekleyenler bu videodan sonra düşüncelerinden vazgeçmezlerse onların ateist olduğundan şüphe edeceğim.